Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün size sosyal medyadan gelen prostat kanseri ile ilgili soruları okuyacağım. Birinci sorumuza başlayalım. 58 yaşındayım. Sık idrara çıkma problemim var. Yakın çevremdekiler prostat rahatsızlığım olabileceğini söylüyor. Tanı için biyopsi şart mıdır?
Bu sorunun cevabı kısaca hayır. Biz prostat biyopsisine prostat kanseri şüphesi olduğunda yapıyoruz. Burada iyi huylu prostat büyümesiyle prostat kanserinin ayrımına gitmek lazım. Muhtemelen bu semptomlar iyi huylu prostat büyümesinden kaynaklanıyor ve ona yönelik tetkik gerektiriyor. Kanser şüphesi olmadığı sürece prostat biyopsisi yapmaya gerek yok.
Aile geçmişimde prostat kanseri hikayesi var. Henüz 38 yaşındayım. Prostat kanseri kaç yaşından sonra ortaya çıkar? Ne zaman kontrole gitmeliyim?
Evet, prostat kanseri ailesel geçiş ihtimali yüksek olan kanserlerden biri. Normalde 50 yaşından sonra rutin kontrol önerirken ailesinde prostat kanseri olan bireylerde 40 yaşından sonra kontrol önermekteyiz. Ailedeki kişi sayısı ve kişilerin prostat kanserine yakalanma yaşı düştükçe prostat kanserine yakalanma ihtimaliniz artmakta. Dolayısıyla mutlaka 40 yaşında bir üroloji doktoruna görünmeniz gerekiyor.
Hocam dedemde prostat kanseri vardı. Bende olma olasılığı nedir? Bunu önlemenin bir yolu var mıdır?
Az önceki sorunun cevabına benzer bir şekilde ailede hikaye olması önemli. 40 yaşından sonra mutlaka kontrol öneriyorum. Bunu önlemenin yolu maalesef literatürde net bir yöntem yok. Ancak hayvansal gıdalardan, yağlı içeriklerden zengin beslenmenin prostat kanseri ihtimalini artırdığı üzerinde duruluyor. Onun haricinde likopenden zengin gıdaların, domates gibi, greyfurt gibi gıdaların prostat kanseri riskini azalttığı söyleniyor. Onun haricinde mutlaka 40 yaşından sonra üroloji muayenesi gerektiğini ifade etmek isterim.
Uygar Bey merhaba. Bende prostat büyümesi var. Kanser olma ihtimali var mıdır? Ameliyat olmam şart mı?
Tekrardan prostat büyümesi ve prostat kanserini ayrı ayrı ele alması gerektiğini belirtmem gerekiyor burada. Prostat büyümesi fizyolojik bir süreç ve herkesin başına gelecek. Ancak bazılarında semptoma yol açacak, bazılarında ise hiç semptom vermeden sadece büyümeyle devam edecek. Prostat kanseri ise ondan tamamıyla ayrı bir konu. Genelde 50 yaşından ileri yaş hastalığıdır prostat kanseri ve 50 yaşından sonra tüm hastalara prostat kanseri açısından tarama önermekteyiz. Prostat kanseri gelişmesi tamamıyla prostat büyümesinden ayrı bir konu ve ayrı ele alınması gereken bir konu.
Prostat kanserinde ilaçla tedavi mümkün müdür?
Şöyle ki prostat kanseri tanısını bir kere koyduğumuzda ilk aşamada evreleme yapıyoruz. Prostat kanserinin evresini biyopsi sonucuna göre, görüntüleme sonucuna göre değerlendiriyoruz. Sonrasında da tedavi planlıyoruz. Tedavide kesin tedaviler arasında prostatın durumuna göre izlem, ameliyat veya ışın tedavisi gibi tedavilerimiz yer almakta. İlaç tedavisini genelde direkt olarak prostat kanserinde uygulamamaktayız. Ancak ilaç tedavisinden kasıt eğer ileri evre tedavilerde kullandığımız kemoterapi veya hormonoterapi benzeri ilaçlarsa onları ilk aşamada kullanmamaktayız.
Hocam sık sorulan sorulardan birini soracağım. Birkaç hastamız sormuş aynı soruyu. Prostat kanseri ameliyatından sonra idrarımı tutmakta sorun yaşar mıyım?
Pelvik tabanın ortasında, idrar kesesinin altında, idrar kesesiyle dış idrar yolunu birbirine bağlayan bir organ. Dolayısıyla literatürde de belli oranda kanser sonrası idrar kaçırma oranları bildirilmiş. Kalıcı idrar kaçırma %5'in altında bildirilmiş. Ancak ameliyattan sonra geçici olarak idrar kaçırmalar olabilmekte. Zamanla büyük oranda bu idrar kaçırmalar azalmakta ve %95 ölçüde bir yıldan sonra hastalarımız idrarını tam olarak tutabilmekte.
Önceki sorularla benzer bir soru. Bende iyi huylu prostat büyümesi var. Ameliyat olmaktan korkuyorum. Ameliyat olmazsam kansere dönüşürüm.
İyi huylu prostat büyümesiyle prostat kanserinin tamamıyla birbirinden farklı durumlar olduğunu, prostat büyümesinden bağımsız olarak prostat kanseri ihtimali olduğunu belirtmek gerekir. Yine 50 yaşından sonra PSA ve prostat muayenesiyle değerlendirilmesi gerekiyor bu hastamızın.
Uygar Hocam merhaba. Prostat kanserinde ThuFLEP yöntemini uyguladığınızı duydum. Bu yöntem ile prostat kanserinden tamamen kurtulur muyum? Zor bir işlem midir?
ThuFLEP dediğimiz yöntemi prostat kanserinde uygulamıyoruz. İyi huylu prostat büyümesinde uyguladığımız bir yöntem. Oldukça iyi sonuçlar aldığımız, hastaları çok kısa sürede taburcu ettiğimiz bir yöntem. Ancak prostat kanserinin tedavisi tamamıyla farklı, farklı cerrahiler, farklı tedaviler uygulamaktayız.
Son sorumuzu soruyorum hocam. Merhaba, geçen hafta şikayetlerim üzerine doktora gittim. PSA değerimin 5'in üzerinde olduğu söylendi ve biyopsi yaptırmam gerektiği söylendi. Bunun üzerine başka bir doktora daha gittim. Biyopsiden önce MR çekebiliriz dediler. Hangisini tercih etmeliyim?
Daha önceden prostat kanseri tanısını sadece biyopsi yaparak koyabiliyorduk. Ancak teknolojinin gelişmesiyle birlikte yeni görüntüleme yöntemleriyle prostat kanserini lokalize edebilmekte ve direkt hedefe yönelik biyopsi yapabilmekteyiz. İmkanı varsa eğer hastamızın öncelikle bir multiparametrik MR çekilmesini ve eğer lezyonu varsa MR füzyon biyopsisi olmasını öneririm.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.